Bugün neler yaptık? Tavanımızı köpükleri bitti. Ön tarafı tahtası bitti. Ondan sonra lambrilerimiz. Şöyle tutayım sanki bitirmiş gibi gözüksün. Yaptık. Tabi bu tarafı daha yapamadık. Yarıda kaldık. Akşam oldu, yorulduk. Makinamızı arabamızın içine aldık. Burada kesip kesip yapmak daha kolayımıza geldi. Burası tezgah. Gördüğünüz gibi lambrilerimiz tamam. Lamingoz. Bu taraf kaldı. Kısmetse yarın burayı bitiririz. Şimdi akşam oluyor. Akşam olduğu için ben dükkana gideceğim. Çok uzak dükkan şurada. Tamire gelen lambalar var. Akşam onlarla uğraşacağım. Yarın lambalara devam edip siparişlerimiz de gelir. Yer parkelerimiz gelecek. Ama onları daha döşemeyeceğiz. Çünkü üst dolapları yapacağım. Üst dolapları yaptıktan sonra tabanı döşemeye başlayacağım ki bozmayalım. Hadi bakalım, bugünlük de bu kadar. Yani çalışırken video çekmiyordum. Yani çünkü biliyorsunuz lambri birbirine geçmeli zaten. Geçiriyorsunuz. Aralardan vida atıyorsunuz. Yani boşunuza canınızı sıkıp vaktinizi çalmak istemiyorum. Benim yaptığım işlem bu şekilde yani. Teşekkürler.